Merhaba arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Bu akşam önemli birkaç bilgi sizlerle paylaşacağım. Açıklama KCK'den geldi ve KCK yaptığı yazılı açıklamada 3 önemli noktaya açıklık getirdi. Bugüne kadar kamuoyunda bilinmeyen bilgileri paylaştı. KCK Yürütme Konseyi Eş Başkanlığı yaptığı açıklamada. Şimdi önce bir fotoğrafı izninizle paylaşayım. Bu arada ses var mı arkadaşlar? Tabii konumuz olmadığı için her zaman bunu soruyorum. Birkaç arkadaş yazarsa daha kolay devam edeceğiz ama hemen varmış gibi davranayım ben. Şimdi açıklama şununla ilgili KCK'den gelen açıklama. Hewler cezaevinde tutuklu bulunan Mazlum Dağ ve Abdurrahman Er'le ilgili yapıldı bu açıklama. Er ve Dağ 2019 Temmuz ayından bu yana Hewler'de, yani Erbil'de MİT yöneticisi Osman Köse'yi öldürdükleri iddiasıyla tutuklu bulunuyorlar. Ve tutuklu bulundukları Hewler cezaevinde hak ihlallerine karşı açlık grevine başladılar. Dağ ve Er keyfi arama, fiziki şiddet, hakaret ve tek tip elbise dayatmasının sona ermesi talebiyle bu açlık grevini yapıyorlar. İki ismin bu talepleri için, yani bu talepleri, bu hak ihlallerinin ortadan kalkması için 18 Mayıs'ta başlattıkları açlık grevi bugün 51. gününde ve her iki ismin sağlık durumu kritik bir aşamada ve giderek kötüleşiyor. İşte buradan yola çıkarak KCK bir yazılı açıklamada bulundu ve bu yazılı açıklamalarda önemli de aslında uyarılarda bulundu KCK yaptığı yazılı açıklamada. Bir defa öncelikle şunu söylüyor KCK açıklamasında Yürütme Konseyi Eş Başkanlığı. Hewler cezaevinde insanlık dışı uygulamalara karşı yaklaşık 2 aydır açlık grevinde olan Mazlum Dağ ve Abdurrahman Er için geç olmadan herkesi duyarlı olmaya çağırıyor ve tavır almaya çağırıyor. Bu bir. Aynı şekilde açıklamanın devamında şu bilgiler paylaşılıyor. Mazlum Dağ ve Abdurrahman Er'e yönelik ciddi planlar olduğuna da dikkat çekiyor ki bunun detaylarını birazdan sizlerle paylaşacağım. Şimdi öncelikle şunu söylüyor. MİT elemanının Hewler'de vurulmasının bu iki kişiyle bir ilgisi olmadığını kamuoyuyla paylaşıyor KCK Yürütme Konseyi Eş Başkanlığı. Bildiğim kadarıyla daha önce olmuşsa da kaçırmışım bilmiyorum ben ama ben ilk defa böyle bir açıklamayla karşılaşıyorum. Deniliyor ki açıklamada, bir saniye önce bir sesle ilgili, ses nasıl arkadaşlar, var mı ses?
Peki. Şimdi öncelikle her iki isimle ilgili şöyle bir bilgi paylaşılıyor ve söyleniyor. Deniyor ki öncelikle bu iki tutsağa ilişkin kamuoyuna yansıyan bazı yanlış bilgiler var. Bu bilgilerin düzeltilmesi ve Mazlum Dağ ile Abdurrahman Er hakkında kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi önemlidir ve gereklidir. Hewler'de bir MİT mensubunun Osman Köse vurulmasıyla doğrudan ilişkileri yoktur ve bu eylemde yer almamışlardır diyor KCK Yürütme Konseyi Eş Başkanlığı açıklamasında. Sadece diyor eylemi gerçekleştiren arkadaşlara yardım etmişlerdir. Bu iki kişi. Bu eylemi gerçekleştiren arkadaşlar ise şu an görevlerin başında bulunuyorlar. Fakat kamuoyunda Mazlum Dağ ve Abdurrahman Er MİT mensubunu vuran iki yurtsever olarak bilinmekte veya öyle yansıtılmaktadır. Bu yanlış bilgi bazı kurumlarımızın açısından da ya da kurumlarımız tarafından da yansıtılıyor. Bu da yansıttığı bir cümle düşüklüğü var. Şimdi bu birincisi. Tabii ikincisi de var. O da şu. Deniliyor ki MİT mensubu Helmet yoldaşın katledilmesi talimatını veren kişidir. Hewler'de vurulan, öldürülen MİT mensubu Osman Köse, Güney Kürdistan'da değerli devrimci Helmet yoldaşın katledilmesini talimatı veren kişidir. Bu kişi bundan dolayı hedeflenmiş ve vurulmuştur. Yani misilleme yapılmıştır. Söz konusu MİT mensubuna yönelik. 3. Güney Kürdistan halkının yiğit, fedakar ve yaşamını Kürdistan davasına adayan, herkes tarafından değerli, sevilen değerli evladı Helmet arkadaşı katleden bu kişinin vurulması neden KDP'yi bu kadar rahatsız etmektedir diye de soruyorlar. KDP bu rahatsızlığın Hewler cezaevinde tuttuğu Mazlum Dağ ve Abdurrahman Er'e işkence yaparak yansıtmaktadır. Tutsaklar da işkenceye karşı açlık grevine başlamışlardır. KDP'nin bu rahatsızlığı ve bundan dolayı içerisine girdiği tutum anlaşılmazdır ve kabul edilemez. Halkın sivil toplum örgütlerinin, demokratik kurumların ve kamuoyunun Hewler cezaevinde işkence olduğunu bilmeleri ve işkenceye karşı açlık grevi eylemine giren iki tutsağa sahip çıkması gerekmektedir. Şimdi esas tabii ki bilgiye geleceğiz birazdan.
Açıklama tabii ki bu kadar değil, daha fazlası var. Bu son derece önemli. Bugünkü açıklamada aslında çok medyaya da yansımadı. Bu da ilginç bir durum oldu. Şimdi yeniden bu iki tutsağın tabii ki sağlık durumlarının kötü olduğunu hatırlatmak lazım. Avukatlar, aileler, sivil toplum örgütleri de peş peşe açıklamalar yapıyor ve çağrılarda bulunuyorlar. Şimdi diyor ki KCK Yürütme Konseyi Eş Başkanlığı yazılı açıklamasında bu iki tutsağın başına bir şey gelirse sorumlusu KDP olacak. Devam ediyor. Bu iki tutsak için bilinmesi gereken başka bir durum, Türk Devleti'nin Mazlum Dağ ve Abdurrahman Er'i cezaevinde katletme planı olduğudur. Burayı dikkatli dinleyin arkadaşlar. MİT cezaevinde bu iki tutsağı katletmek için bazı ajanlar örgütlenmiş ve bunlar eliyle katliam yapmak istemektedir. Tabii ki bu günümüzü anlatıyor, yani istemektedir ifadesi kullanılıyor. Yani halen bu planlarından vazgeçmemişler anlamına geliyor. MİT'e ajanlık yapan ve bu katliamda görevlendirilen bazı ajanlarımız güçlerimizce alınmışlardır. Burayı yeniden söyleyeyim. MİT'e ajanlık yapan ve bu katliamda görevlendirilen bazı ajanlar güçlerimiz tarafından alınmıştır. Bunlardan biri de Yasin Ali Hıdır isimli casustur. Bu kişi daha önce cezaevi müdürlüğü yapmıştır. İçeride bazı mahkumları örgütlemek suretiyle MİT tarafından bu katliamı yapmakla görevlendirilmiş ve kendisine bunun için para verilmiştir. Katliamı gerçekleştirdikten sonra ise çok yüklü miktarda para vaat edilmiştir söz konusu kişiye. Dolayısıyla tutsakların içerisinde bulunduğu koşullar kritik ve kendilerine yönelik planlar ciddidir. Mazlum Dağ ve Abdurrahman Er KDP'nin elinde bulunmaktadır. Onların yaşamından ve can güvenliğinden bizzat KDP sorumludur. Onlara yönelik gerçekleşecek her şeyden KDP sorumlu olacaktır. Bunun herkes tarafından bilinmesi gerekmektedir. Şimdi açıklama böyle. Tabii ki sorular var. Şimdi isterseniz izninizle bir fotoğraf değiştireyim. Daha rahat artık serbest konuşabiliriz.
Şu, hatırladığınız fotoğraflar değil mi? Daha önce Kürdistan İşçi Partisi gerillaları tarafından MİT elemanlarına yönelik yine Güney Kürdistan'da bir operasyon yapılmış ve alıkonmuşlar. Dolayısıyla bu son yapılan operasyonda ikinci operasyon oluyor. En azından benim bildiğim. Şimdi bunu da haberini vereyim. Sonra birkaç soru var. Onları veya birkaç nokta var. Açıklık getirelim onları da. Daha önce de iki MİT yöneticisi Güney Kürdistan'da alıkonmuştu. Bu ne zaman olmuştu? MİT'in yurt içi etnik bölücü faaliyetleri başkanı Erhan Pekçetin ile MİT İnsan Kaynakları Yöneticisi Aydın Günel 4 Ağustos 2017'de Süleymaniye Mukan kasabasında gerillalar tarafından düzenlenen özel bir operasyonla alıkonuldular. Bu iki üst düzey MİT üyesi tabii ki önemli bilgiler verdiler. Yani bunlar doğrudan Kürdistan'dan, Kürdistan İşçi Partisi ve gerillaya karşı, Kürt halkına karşı yapılacak operasyonlar, yapılan operasyonlardan sorumlu kişilerdi. Zaten bu operasyonu da bu söz konusu kişiler KCK Yürütme Konseyi Eş Başkanı Cemil Bayık'a yönelik bir suikast düzenlemek için planladılar ve böyle yakayı ele verdiler. Gerillalar tarafından özel bir operasyonla ele geçirdiler. Bu iki isim çok önemli bilgiler paylaştı. Yani bu kişilerin verdiği bilgiler neticesinde de gerillaların yaptığı operasyonda çok sayıda MİT sağ elemanı gözaltına alındı ya da işte alıkonuldu. MİT yöneticileri, MİT'le birlikte çalışan yerel unsurlar, bir takım kişiler de çok sayıda kişileri gözaltına alındı. Yine bunların bu iki ismin verdiği bilgilerde çok sayıda Türkiye'den, Kürdistan'dan pek çok isim verdiler. Yani medyadan, akademi dünyasından, sanat dünyasından, siyaset dünyasından pek çok ismin adını verdiler. Mesela birkaç isim söyleyelim yani kamuoyuna yansıdığı için. Aşağı yukarı gazetecilerle ilgili bildiğim kadarıyla 30-30 üzerinde isim vardı. Bunlardan bazıları da şunlar: Çetin Çetiner, İsmail Saymaz, İsmail Küçükkaya. MİT'in doğrudan elemanı olan isimler. Daha başkaları da var. Yani kamuoyuna yansıyan isimler. Dolayısıyla böyle saklamaya da gerek yok. Yani bu bilinmeyen bir şey değil. Zaten yaptıkları yayınlara baktığımızda da bunun böyle olduğunu görebiliyoruz ve anlıyoruz. Yani bu son bugün KCK açıklamasından öğreniyoruz ve görüyoruz ki bu Kürdistan İşçi Partisi bağlı askeri güçlerin yaptığı ikinci bir MİT operasyonu. Böyle basit ve sıradan bir operasyon değil. Yani cezaevi müdürlüğünden söz ediyoruz ki dediğim gibi sorular var. Henüz çünkü açıklamada çok detay verilmiyor. Yani bilgi veriliyor ama çok fazla da detay verilmiyor. Yani en azından bu ikinci operasyon nerede yapılmış, ne zaman yapılmış, nasıl yapılmış, bu bilgilere sahip değiliz. Adı geçen söz konusu Yasin Ali Hıdır. Büyük olasılıkla yani cezaevi müdürü olduğuna göre Güney Kürdistanlıdır, Hewler'lidir, Erbil'lidir ya da başka yerden ya da KDP'lidir. Çünkü Parastin'la MİT ortak çalışıyor. Bunu biliyoruz. Yine Yasin Ali Hıdır'la birlikte kaç MİT mensubu, bunların kim olduğunu ya da MİT'e çalışan saha elemanlarının kaç kişi gözaltına alındığını ya da alıkonulduğunu bunları bilmiyoruz. Büyük olasılıkla bu bilgi kamuoyuna yansıdıktan sonra, yani bugünkü açıklamadan yola çıkarak, tabii ki bu bir tahmin, daha detaylı gerekli açıklamalar yapılacaktır. Öyle görülüyor, öyle anlaşılıyor. Ama Güney Kürdistan'a baktığımızda, yani Güney Kürdistan'da bu tip yani MİT'in faaliyetlerinin çok sayıda arttığını ve buna karşı gerillaların da özel operasyonlar yaptığını biliyoruz. Bunun bir kısmı kamuoyuna yansıyor, bir kısmı yansımıyor, bir kısmı geç yansıyor. Bugünkü açıklamada olduğu gibi veya gördüğümüz gibi. Dolayısıyla yani MİT ya da Ankara sürekli medya üzerinden bir psikolojik savaş yürütüyor. Bu tür gelişmeler gösteriyor ki işinin de o kadar kolay olmadığını, sadece kamuoyu yanıltmak için, etkilemek için şöyle vurduk, bunu yaptık, işte MİT şu kadar başarılı, şunu yaptı, bunu yaptı. Yani bu tür tabii ki kara propagandaları da bu tür olaylar da gösteriyor ki itibar etmemek lazım. Büyük bir savaş yaşanıyor ve KCK'nin bugün açıkladığı bu bilgi son derece önemli ve bu tür operasyonlar da dediğim gibi öyle kolay yapılmıyor. Yani güçseniz yapabilirsiniz bu tür olayları. Burası Orta Doğu'dur. Burası Güney Kürdistan'dır, savaştır ve savaşın merkezidir. Yani bunu da bilmek lazım. Bu önemli bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Bu kadar diyelim. Kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.